Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bugün Türkiye gündeminden güzel bir videoyla karşınızdayız. Şu anda Türkiye'de en çok konuşulan konu otomobillerdeki ÖTV. Peki bu neden yine gündeme çıktı? Hemen onu da söyleyelim. Bir genelge yayınlandı ve Cumhurbaşkanı'na ÖTV'yi 3 kat arttırma ya da sıfırlayabilme hakkı tanındı. Esasında bu çok geniş bir yetki. Hani ÖTV 3 kat da artırılabilir, 2 kat da artırılabilir, 1 kat da artırılabilir ya da sıfırlanabilir ya da aralarından herhangi bir şey olabilir. Yani herhangi bir şekilde bir daha bir yetki için, yetki vermek için karar açıklanmaması için geniş bir yetkiyle karar alınmış. Esasında Türkiye gündeminde bu konunun bu kadar yükselmesinin en önemli nedeni Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı ÖTV ile ilgili açıklama oldu. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki 1.6 ve 6 arabalardaki ÖTV'yi ben 4'te 1 oranında azaltacağım. Yani ortalama %25 gibi bir ÖTV gelebilir. Tabii lüks pahalı otomobillerde ÖTV gene olacak dedi. KDV ile ilgili de yorum yapmadı. KDV'nin de olacağını düşünüyoruz. Peki şu anda bir otomobilin ÖTV'si %25 olsa hayatımızda ne değişirdi? Onu hesaplayacağız. Elektrikli otomobillerle ilgili de birazdan geleceğim. Ama hani genelde Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından sonra gündem olduğu için biz ilk benzinli normal otomobillerle gideceğiz. 1.6 ve 6 hacmini alacağız. Fiat Egea 1.4 Fire 95 beygirlik modeli baz alıyoruz. Bu uygun fiyatlı sayılabilecek bir otomobil. 374.900 TL'lik şu anda bir fiyata sahip. Bu arabanın ÖTV oranı %70. KDV de %18. Şurada dikkat. KDV ÖTV'nin fiyatı eklendikten sonra alınıyor. Yani ÖTV'li fiyata da KDV ödüyoruz ve baktığınızda otomobilin neredeyse yarı fiyatı vergiden oluşuyor. Bu otomobilden hiçbir vergi alınmasa aracın fiyatı 186.889.033 TL. Bu aracın mevcut %70'ten hesapladığımızda ÖTV'si 130.822.53 TL. Bu aracın mevcut KDV'si de 57.188 TL olarak gözüküyor. Şimdi 374.900 liralık bir otomobilin vergisiz fiyatını tekrar ediyorum. 86.889, yani neredeyse yarı yarıya bir fark ediyor. Peki Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi %25 ÖTV ile beraber bu aracın fiyatı nasıl olurdu? Şimdi onu hesaplayalım. Şimdi önce aracın vergisiz fiyatını baz alıyoruz. 186.889. Buna %25 ÖTV ekliyoruz. Bunun %25'i 46.722, küsurata girmiyorum. Aracın %25 ÖTV eklendikten sonraki fiyatı 233.611 oldu. Bu ÖTV'li fiyata bir de %18 KDV ekleyeceğiz. 42.050 TL'likte bir KDV ücretimiz oldu. Bunların hepsini topladığımızda ise finalde aracın fiyatı 275.661,761 gibi bir fiyat oluyor. Peki Bu arabanın %70 ÖTV'si yerine ÖTV %25'e düştüğünde totalde ne değişmiş oldu diyecek olursanız 99.239 liralık bir indirim oluyor. Yani 100.000 liralık bir indirim oluyor. Şöyle düşünün. Şu anda 1.4'lük bir Fiat Egea, yani lüks bir otomobil değil. Normal giriş seviyesi diyeceğimiz bir otomobilden bile %70'lik bir ÖTV alınıyor. Bu ÖTV'yi sadece %25'e çektiğimizde otomobildeki fiyat değişimi yaklaşık 100.000 lira. Şimdi 1.6 motordan yukarısı araçları hesaba katmayacağız. Çünkü açıklamada şöyle bir ince detay var. 1.6 ve 6 söylüyor. Lüks arabaları ben yine ÖTV'yi çok da fazla indirmeyeceğim ya da bununla ilgili bir yorumda bulunmuyor. Yine onlardan vergi alınacak diyor. En azından lüks tüketimi engelleyici, normal insanların ihtiyacı olan araçlara daha uygun ulaşacağı bir perspektif çizilmiş bu noktada. O yüzden çok da araçları çoğaltmayacağım, örneklerini çoğaltmayacağım. Çünkü giriş seviyesindeki benzinli arabalarda ya da dizel, içten yanmalı motorlu araçlardaki hesap bu şekilde. Şimdi geçelim elektrikli otomobillere ama şunun altını çizmek istiyorum. Elektrikli otomobillerle ilgili, ÖTV'lerle ilgili bir açıklama yok. Yani Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamada 1.6 ve 6 arabaların ÖTV diliminden bahsedildi. Türkiye'de zaten elektrikli otomobillerle ilgili geçtiğimiz aylarda çok yakın bir süreçte bir ÖTV düzenlemesi yapıldı ve ÖTV baremleri değiştirildi. %10'luk %10'luk ÖTV'li arabalar da var. %40 ÖTV alınan modeller de var. 50 de var, 60 da var. Yani geniş bir skala var. Burada özellikle TOGG'a atıf yapıldığını düşündük. Bununla ilgili de bir video çekmiştik. Özellikle TOGG'un giriş seviyesi modeli 160 kW sınırında olacak. Giriş seviyesi modelinin fiyatı uygun olsun diye onda ÖTV %10 olacakmış gibi herkes düşündü. Ama tabii gelecekte, yani şu an netleşmemiş bir model. Yani TOGG çıkacak ama motoru 160 kW mı olacak? Şu andaki çıkarımlara göre öyle olacakmış gibi düşünüyoruz. Ama biz şu anda piyasada satılan otomobillerden biri olarak ve %10 ÖTV vergi dilimine sahip olan Hyundai Kona elektrik modelini baz aldık ve bu modelin vergisel kırılımlarına bakacağız şimdi. Önce Kona elektriğe geçmeden önce tüm elektrikli otomobillerin vergi dağılımı nasıl oluyor onu bir daha bir sizlere açıklayacağım. Yeni sistemde 700 bin liralık bir matrah var ve motor gücü de 160 kW. 700 bin TL'lik matrah ile beraber motor gücü 160 kW'ı, vergisiz fiyatı da 700 bin TL'yi geçmeyen elektrikli otomobillerden alınacak vergi oranı %10. Hyundai Kona elektrik %10 mesela. Mesela biz ShiftDelete.Net'te incelemiştik Seres. Bu da %10'luk dilimde yer alıyor.
TOGG'un da baz modeli gelirse o da %10'luk modelde olması bekleniyor. Yani Hyundai Kona Elektriğin rakamları da TOGG'un baz modelinin rakamlarına benziyor olabilir. O yüzden bu vergi kırılımı TOGG için de geçerli olabilir. Onu da söylemiş olayım. Vergisiz fiyatı 700.000 TL'yi aşıyorsa alınacak ÖTV oranı %40'a çıkıyor. 750.000 TL'yi aşmayıp motor gücü 160 kW'ı geçen otomobillerden alınacak ÖTV oranı %50. Hem 160 kW'ı hem de 750.000 TL'yi aşıyorsa da ÖTV oranı %60'a çıkıyor. Ama zaten yapılan açıklamalarda lüks tüketimle ilgili ÖTV değişmeyeceği için 160 kW'dan güçlü ve 750.000 TL'den pahalı elektrikli otomobillerde de ÖTV'nin pek de düşürüleceğini düşünmüyorum. O yüzden biz %10'da olan Hyundai Kona elektriği baz alalım. Onun vergi dağılımını hemen bir göz atalım. TOGG'un da giriş seviye modeli bu şekilde gelecek gibi gözüküyor. Hyundai Kona elektriğin vergiyle beraber toplam şu anda fiyatı 811.523 TL. Bu aracın vergisiz fiyatı 625.210. Bu aracın ÖTV tutarı 62.521. KDV'si de %18 baz aldığımızda 123.791. Yani baktığımızda ÖTV %10, KDV %18 ve ÖTV'li fiyatın KDV'si alındığı için KDV fiyatı daha da yükseğe çıkmış. Yani şu an zaten giriş seviyesi bir elektrikli otomobil alıyorsanız %10'luk bir ÖTV var ve bu ÖTV'deki rakamlar da bu şekilde TOGG'un giriş seviyesi modelinde bu şekilde vergilendirilmesi bekleniyor. Dediğim gibi bu %10'luk dilimde, ÖTV diliminde olan çok fazla elektrikli otomobil yok. Şu an 3 ya da 4 tane model var. Yüksek modelleri almak istediğinizde zaten direkt %50-60'lık ÖTV'lerle karşılaşıyorsunuz. Benzinli ya da dizel içten yanmalı motora sahip araçlarda da %70'lik ciddi bir vergilendirme var ve bu daha giriş seviyesi sayabileceğimiz 1.6 ve 6 motor hacminde. Hani bunun biraz daha üstüne 1.8 ya da 2000 motorlu bir aracınız olduğunda bu vergi dilimleri, ÖTV dilimleri çok daha fazla yükseliyor. Yani günün sonunda anlattın, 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 ne anlattın diyecek olursanız hemen özetlemek gerekirse bir gün bir şekilde 1.6 ve 6 motor hacmindeki otomobillerin ÖTV'si 25 seviyesine çekilirse, %25 seviyesine çekilirse otomobillerin özellikle giriş seviyesinde bir otomobilin 100 bin civarı bir fiyat avantajı olacaktır. Ama bu araç zaten 300-400 binlik bir araç. 1 milyonluk bir araba alacaksanız buradaki indirimler çok daha yüksek seviyeye çıkacak ve otomobillerin alım tarafında çok daha kolaylaşacağını görüyoruz. Yani %25'lik bir vergi dilimi ÖTV noktasında avantajlı olacaktır gibi gözüküyor. Ama elektrikli otomobillere bakacak olduğumuzda %10 dilimindeki ÖTV ile düşündüğümüzde orada ÖTV'nin daha az olduğunu, KDV'nin daha da çok olduğunu görüyoruz. Bu şekilde devam ettiğinde de TOGG'un nasıl bir vergilendirmeyle giriş seviyesi modelinin gelebileceğini de az çok görebiliyoruz. İnşallah diyelim TOGG 160 kW'ı geçmez ve vergisiz fiyatı da 700 bin lirayı geçmez. O zaman %10 vergi dilimiyle TOGG'u alabiliriz. Ama TOGG bunları geçerse ve yönetmelikte herhangi bir değişim olmazsa TOGG'un da vergi dilimleri %40, 50, 60 seviyesine çıkıyor ve vergi dilimleri bu kadar yükseldiğinde ÖTV'nin üzerine bir de KDV eklendiğinde araçların neredeyse yarı fiyatı vergiden oluşmuş oluyor. Yani şöyle düşünün, 500 bine bir araba aldığınızda bunun neredeyse 250 bini vergi oluyor. 250 binde aracın kendi fiyatı oluyor. Çünkü ÖTV'nin eklendikten sonra üzerine KDV eklenmesi aracın fiyatını daha da şişiriyor. Evet, açıkça pek çok rakamı sizlerle paylaştım. Eğer bir gün ÖTV %25 olursa ne olacağını da gördük. Elektrikli araçların yeni sistemini de anlattım. %10, 40, 50, 60 bareminde nasıl bir vergilendirme olduğunu da sizlerle paylaştım. İnşallah tüm elektrikli araçlar, tabii çok lüks araçların vergisi bence artabilir. Yani ya da yüksek vergisi olabilir. Çünkü hani baktığınızda mesela dünyanın dörtte birine yetecek para mesela Elon Musk'ta var. Elon Musk gibi bir insan Türkiye'de oluyorsa, araba alacaksa buna daha çok vergi verebilir. Ama herkesin hani normal ihtiyacını göreceği bir araç dediğimiz mesela Fiat Egea 1.4 95 beygir bir araç, bu lüks mü tartışılır. Özel bir tüketim mi tartışılır. Bunun vergisinin çok da fazla olması ne kadar doğru? Artık onu da size bırakıyorum yorumunu. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.